Arkadaşlar ben şimdi resim çizeceğim. İlk önce şöyle şeyler yapacağım. Böyle şekiller yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunları şimdi ben boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi azıcık kaldı. Şimdi ben onları da hemencik yapacağım. Çok büyük olduğu için şöyle yapacağım. Şimdi şundan boyayacağım. Fosforlu. Bir şu turunculara bakın. Bir de bu turuncuya bakın. Çok güzel bu. Çok güzel. Ee, turuncunun yanında turuncu olmaz ya, pembe. Ay.
İyi de şimdi pembe pembe oldu. Neyse o zaman onu o pembenin yanına da mor ekleriz. Morumuz nerede? Buralarda kullanmışım ama şu anda bulamıyorum. Bu mu acaba? Hı, buldum. Son iki tane kaldı. Son iki de taneden sonra bitecek. Turuncu yapayım. Böyle boyunca ben daha çok seviyorum. Sonuncusunu da boyayayım. Açık mavi. Lacivertin yanına açık mavi. Evet. Arkadaşlar resmimiz bitti. Şuraları boyamak istemiyorum. Bay bay.